Kuvvetin öteleme ve dönme hareketi olmak üzere iki etkisi vardır. Kapıyı açarken, araba direksiyonunu çevirirken, gazoz kapağını açarken cisimler üzerine bir kuvvet uygularız. Bir eksen üzerinde bulunan cisme kuvvet uygulandığında, kuvvetin döndürücü etkisine fizikte tork yani kuvvet momenti denir. Tork vektörel bir niceliktir. Değeri uygulanan kuvvete ve kuvvet kolunun dönme eksenine olan uzaklığına bağlıdır. Kapı kollarının menteşeden en uzak noktaya konmasının nedeni kuvvet kolunu büyük tutarak kapıyı daha az bir kuvvetle kolayca açabilmeyi sağlamaktır. Kuvveti kapı koluna dik uygulayarak kapıyı küçük bir kuvvetle açıp kapatabiliriz. Kuvveti belli bir açıyla uygularsak daha büyük bir kuvvet uygulamış oluruz. Eğer uyguladığımız kuvvetin uzantısı dönme noktasından geçiyorsa kuvvetin döndürücü etkisi sıfırdır. Bu kavram özellikle motorlarda çok sık kullanılır. Dizel motordaki piston kolu, benzinli motordakinden daha uzun olduğundan dizel motorların torku daha yüksek olur. İşte bu nedenle dizel motorlar daha iyi çekişe sahiptir ve az devirle daha çok iş yapabilir, yani daha az yakar.